Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen on bir ildeki vatandaşlar Bolu'ya gelmeye devam ediyor. Bolu'da K Y K yurtlarında misafir edilen vatandaşlar Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü yetkilileri tarafından Gölcük Tabiat Parkı'na götürüldü. Yaklaşık iki yüz kişinin bulunduğu depremzede kafile Gölcük'te doğayla iç içe vakit geçirme fırsatı buldu. Afetzedeler bol bol fotoğraf çektirerek golf araçlarıyla göl etrafında turlayarak Gölcük'ün tadını çıkardı.
Depremzade e, vatandaşlarımıza ücretsiz bugün çalıştırıyoruz. E, misafir, misafirlerimiz gelmişler Bolu vilayetinde, yurtlarda kalıyorlar. Bugün gelmişler Gölcük'e, biz onları ağırlayacağız misafirlerimizi.
Biz Gaziantep'ten geliyoruz aile olarak da.
E, depremzedesiniz.
Evet.
E, nasıl buldunuz Gölcük'ü?
Güzel bir yer. Yani o depremden kaçıp da buraya geldiğin zaman neresi olursa olsun her zaman için güzel geliyor.
E, acılarınızı unutabiliyor musunuz?
E, bir nebze.
Bir nebze olsun.
Evet.
Öğrencisiyim. Hatay Antakya'dan geliyoruz. Ee, şu an e, ülkemizin yurtları açması şeklinde biz K Y K yurtlarında kalıyoruz.
E, nasıl buldun Gölcük'ü?
Gölcük e, doğasıyla her şeyle çok güzel. Yani Gençlik Merkezi'ne teşekkür ederim. Bakanlığa da teşekkür ederim buradan. E, tabii yardımcı oluyor.
Yardımcı oluyor böyle doğa.
E, çok teşekkür ediyorum yetkili kişilere. E, yani insanlara bir nevi motivasyon olabilir. E, acılarını unutma şeklinde yardımcı olabilir.